Buyurun yavrum.
Televizyonu kapatalım. Amca müsaaden olursa biraz sohbet edeceğiz seninle.
Kapatın. Tabii edek ki.
Tren altında kaldım
Trenin altında. Hatta evvelden ta.
40 sene önce.
40 sene evvel. He.
İşte çok
Burayı badanı boya yapalım yani kışa şeye girmeden. Yoksa bayağı bir şey olmuş buraya, kötü olmuş. Siz evlendiniz mi hiç Necdet abi?
Bir kere evlendim. O da eşim işte başıma kalktı, ayrıldı. Çocuğu da.
24 yıldır aldı gitti çocuğu. Görmüyor.
Orada hem kiranız için hem de diğer ihtiyaçlarınız için bir şeyler, erzaklarımızı getirdik, kullanırsın inşallah.
Allah razı olsun. Hepinizden olsun.
Allah senden de razı olsun yani bu iki tane hem Necdet abi hem bu teyzenin kızına bakıyorsun.
Çok düşkünüz yavrum. Oyna.
Şöyle vereyim, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun yavrum.
O ihtiyaçlarınızı da karşılarsınız inşallah.
Allah çok versin. Allah yollarını hacı yolu yapsın yavrum.
İnşallah, inşallah.
Bu dünya lazım değil bize, öbür dünya lazım.